Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar güncel bir açılım yapacağım sizler için ve bu yapacağım açılımda da arkadaşlar aklınızdaki insanın korkuları nelerdir? Birazcık buna odaklanmaya çalışacağız. Yani sizin bir araya gelmenizi etkileyen, belki engel olan durumlar, korkular nelermiş, bunları anlamaya, öğrenmeye çalışacağız. İnşallah faydalı bir açılım olsun sizler için. Tabii ki sizler de lütfen abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmayınız artık. Bunu biliyorsunuz artık sürekli söylediğim için. Bunun dışında bir beklentim yok. Umarım tüm videolar sizlere birer cevap, birer farkındalık olarak geri dönsün arkadaşlarım. Evet, bir anahtar kart mesajıyla başlıyoruz. Mutluluk geldi. Şöyle söyler. Mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol. İç huzurunu koru. Evet. Güzel. Aslında burada söylediği şey çok önemli arkadaşlar. Çünkü az eşya, az insan bir kişiye en iyi gelebilecek şeylerden biri. İnsana daha huzurlu bir hayat veren bir şey. Seçici olmak çok önemli her anlamda. Dolayısıyla biraz buna vurgu yaptı. Ve aynı zamanda da anlık olana, gelip geçici olana değil, daimi olana, stabil olana sahip olmak önemli. Bu da insanı mutluluğa götürüyor diye düşünüyorum. Evet, haydi bakalım böyle bir mesajla açtık. Peki aklınızdaki kişi şu anda ne yaparmış? Bir bakalım mı? Sonra sizinle ilgili duygular ve en sonunda korkuları ve engelleri diyeceğiz. Yani tam olarak bir ilişki yaşayamamanıza sebep olan durumları sorgulamış olacağız. Şu anda nasıl hissediyor kendini bir bakalım. Oo, öfkeliyim dedi, öfkeliyim ama bu öfkeden pişman arkadaşlar. Bir bilinmezlik ve belirsizlik durumuna karşı bir öfke açığa çıkarmış aklınızdaki insan. Bu geçmişten gelen bir durum, bir insan da olabilir. Buna verilen bir öfke de olabilir. Burada beklenmedik bir öfke var kişide. En çok da kendi kendine kızıyor arkadaşlar. Evet. Bir kısmı incinmemek adına, bu belirsizlikten dolayı incinmemek adına kendi içinde bir öfke durumuna geçmiş olabilir. Bir kısmı öfke dışında donmuş, tepki veremiyor olabilir. Ya da belli bir yerde tepki vermesi gerekiyordu. Fakat tepki veremedi. Dondu kaldı. Anlamsız bir tutum içine girdi. Buna kızıyor olabilir. Keşke tepki verseydin, keşke kendi fikrini, rengini belli etseydin şeklinde.
Ve bunun vermiş olduğu bir pişmanlık, bir üzüntü var. Büyük ihtimalle geçmişe dayalı bir durum arkadaşlar. Geçmişteki bir davranışından ya da geçmişindeki bir eylemden dolayı pişman olan, keşke öyle tepki vermeseydim diyen biri var. Ya öfkelendi, öfkelenmeseydim ya da belirsizlikte bırakmasaydım, donup kalmasaydım, keşke bir şey söyleseydim, bir adım atsaydım, bir çözmeye çalışsaydım şeklinde bir durum var ve bu aynı zamanda takılı kaldığı bir nokta ve hicap duyduğu bir nokta. Utanç duyuyor ve bu durumdan kurtulmak istiyor arkadaşlar. Evet, dışarıdan sesler gelirse kusura bakmayın, siz bana odaklanmaya çalışın arkadaşlarım. Bu yüzden de biraz evvel anlattığım psikoloji bu insanın biraz içe dönmesine sebep olmuş gibi gözüküyor. Evet, biraz içinde yaşıyor duygularını. Bir yandan hayatın gayesini çözmeye çalışıyor. İkili ilişkilerin gayesini çözmeye çalışıyor. Kendini keşfettiği bir dönemde olabilir. Bu insan içe döndüğünde kendi beklentilerini, arzularını, hedeflerini tek tek gözden geçiriyor gibi. Ve şunu fark etmiş, aslında gittiği bütün yollar kendinden geçiyor. Aldığı tüm cevaplar kendinden geçiyor. Ya da gördüğü tüm tavırlar, tüm davranışlar aslında kendinden kaynaklanıyor. Bunun fark edişi var kişide. Yani sürekli karşı tarafı suçlayan, işte bana böyle böyle yaptı diyen şikayetçi bir insansa aslında tüm ona karşı gelen tepkilerin, cevapların onun bir yansıması olduğunu fark etmiş arkadaşlar. Benden kaynaklanıyordu diyor. Dolayısıyla bu kişi böyle güzel bir aydınlanma içinde diyebilirim. Etrafındaki insanlara sevecen bir tavır sergiliyor olabilir bu insan. Biraz böyle etrafındaki insanları da, yani sevdiği, sahiplendiği insanları da şefkatle sevmek, koruyarak, kollayarak sevme durumu var bu insanın özünde. Ve anda bu belirsizliklere karşı, ki kafasında çok fazla soru işareti olan biri gibi gözüküyor. Bu onu biraz böyle aşağıda çekmiş ve bu belirsizliklerle ilgili mücadele etmek istediğini söylüyor. Ama bir tarafa da direnç halinde. Yani hem mücadele etmek isteyen ama bir taraftan da dayanmalıyım, direnmeliyim diyen biri var. Sanki bir şeyler netleştiğinde de hani çok iyi olmayacak gibi onun için. Belki netleştiremiyor, belki karar veremiyor, seçim yapamıyor. Yani bu da onu bir boşluğa, bir hiçlik duygusuna götürüyor. Hatta bir kısmı kendi varlığını sorguluyor olabilir. Yani insanlar tarafından beğeniliyor muyum? İşte yakışıklı mıyım, güzel miyim, yeterli miyim? Bakın bunun vermiş olduğu bir belirsizlik ve hiçlik duygusu da olabilir. Kişi kendini anlamsız ve boş hissediyor olabilir arkadaşlar. Ve bu yüzden de bunu dışarıya bir aksi davranarak, ters davranarak, bir şeylere direnerek, direnç göstererek huysuz bir şekilde gösteriyor, yansıtıyor olabilir. Tüm içindeki o savaş bu şekilde dışarı yansıyor gibi gözüküyor. Ve bu kişi utanç duyuyor demiştik biraz evvel saydığımız durumlardan dolayı ve kurtulmak istiyor demiştik. Bir diğer üzüntü duyduğu, utanç duyduğu durum bağışlayamamakla alakalı arkadaşlar. Çünkü bu kişi affetmekte, bağışlamakta zorlanan biri ama en fazla kendisi acı çekiyor bu durumdan dolayı. Ve bu yüzden de belki de kendiyle yani kendine karşı bir utanç duygusu var. Neden bu kadar zorlanıyorum kendimi affetmekte? Neden başkasını affetmekte? Ya da neden başkalarının iyi niyetlerini, işte barış sinyallerini, adımlarını görmezliğe geliyorum şeklinde. Ya da belki niye bu kadar sert bir insanım şeklinde bir hicap duygusu var. Kesinlikle geçmişe takılı kalan biri, geçmişe dair travmaları olan biri ve bir kısmı tabii geçmişe karşı güzel anlara da özlem duyuyor olabilir. Anılar, yaşanmışlıklar bu insan için kıymetli ve sabır gösteriyor arkadaşlar. Bir takım olayları sürece bırakmış. Zamana teslim oldum. Olacak ya da gelecek olanı telaş etmeden bekliyorum ve kendimi sürece teslim ettim ama bekleyişim de devam ediyor diyor arkadaşlar. Yani belki de bu insanın geçmişe takılı kaldığı durumlarını atması lazım ki biraz daha emin olabilmesi için kendisinden ya da işte durumundan, sürecinden. Peki sizinle ilgili duygularını sormak istiyorum. Tam da şu anda size karşı ne hissediyor bu insan? Tam da şu an ne hissediyor? Bakın zaten bugünkü konumuz neydi? Bu insanın korkuları, engelleriydi. Bakın korku direkt çıktı. Evet, çok yoğun bir korku var. Bir endişe var. Bu endişe iki şeyden kaynaklanıyor olabilir. Ya bu insan sizin bir şeyleri onunla ilgili öğrenmenizden korkuyor arkadaşlar. Bu onda bir kaygıya ve korkuya yol açıyor. Ya da bir kısmı kaybetme korkusundan dolayı tedirginlik ve korku yaşıyor olabilir. Yani sizi kaybetmek ya da bu ilişkinin kötüye gitmesi ya da bu ilişkiden istediği, umduğu verimi alamamak bu insanda bir korku yaratıyor olabilir. Bir diğer seçenek ise kararsızlık. Kararsız kaldığı için arkadaşlar sizinle diğer durumlar arasında bu onda bir korkuya yol açıyor. Çünkü ben diyor ikilemler yaşıyorum şu anda. Hatta sana karşı dengesiz tutumlar içindeyim biliyorum. Verdiğim kararlardan kolayca cayıyorum. Cayma dışında kolay fikir değiştiriyorum. Yani dengesiz davranıyorum ve seni de bu hale sürüklüyorum. Bunun farkındayım ama bil ki bu benim ikilemlerimden ve karar vermekte zorlanan biri olmamdan kaynaklanıyor. Ve tabii ki de alt zeminde korku yatıyor diyor. Tüm bu durumlardan dolayı bir korku var arkadaşlar. Aslında 3. bölümde soracağımız sorunun, yani nelerden korkuyorsun diyeceğimiz sorunun cevabını da bir kısmını burada almış olduk. Bunun dışında duygularda Arkadaşlar bu kişi size bir tarafıyla itaat etmek, teslim olmak, boyun eğmek, artık karşı koymamak, ayak dirememek, ters ve aksi davranıyorsa bunu yapmamak istiyor. Kendimi vermek istiyorum, pes etmek istiyorum çünkü bu direniş beni de zorluyor diyor. Ama bir taraftan da arkadaşlar yanılmak istemiyor. Ya da şöyle düşünüyor. Acaba ben şu an duygularımın etkisiyle olanı olduğu gibi göremiyor muyum? Ya da olanı olduğu gibi göremiyorsam, zannediyorsam nereye gider? Bakın bu da bir korku kişide. Çünkü demek ki bu kişi tamamıyla %100 güvence arayan, %100 inanmışlık arayan biri. Belki de had safhada bunu arayan biri. Ve o yüzden de yanılmaktan korktuğunu, bir tarafının size itaat etmek istediğini, teslim olmak istediğini ama bir tarafının da yanılma korkusu taşıdığını belirtiyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla da şu an siz ve o birbirinize karşı son derece gizemli davranıyor olabilirsiniz. Burada duygularda bu var. Ben kendimi ne kadar saklayıp ne kadar gizemli duruyorsam aynı şey o da bana yapıyor diyor. Ve büyük ihtimalle bir takım şahsi meseleler, bilinmesi istenmeyen gerçekler var. Bu da aranızda bir güç savaşına maalesef ki sebep oluyor olabilir. Bu kişiyi bir taraftan korkutuyor. Bir taraftan hayır diyor, kontrol bu şekilde olmalı, kontrolü elime almalıyım. Her şeyimi açık etmemeliyim, güç bende olmalı diyor. Bu şekilde daha cesur ve özgüvenli hissediyor kendini arkadaşlar. Evet, böyle bir durum var maalesef ki kişide. Yani her iki tarafında birbirine yeterince açık olmadığını ve aslında gücünüzü bu şekilde muhafaza ettiğinizi düşünüyor. Ama ne olursa olsun bu kişi size karşı bir kıskançlık hissiyatı içinde, bir kaybetme korkusu var. Bakın hem burada hem burada. İki kart da bunun altını çizdi. Sizi kaybetmek istemiyor. Evet, çok bencil davranıyorum. Evet, çok şüpheciyim. Evet, kurgu hissettiren, rekabet hissettiren bir ruh halim var. Ve belki bununla da seni kıskançlıkla köşeye sıkıştırıyorum, üzüyorum, kırıyorum. Ama bil ki emin ol senin uğradığın hayal kırıklığı kadar aynı şey bende de var diyor. Çünkü bu kişinin bir takım şeyler de kendi kontrolü dışında meydana geliyor. Ya buradaki ruh hali, bu saydıklarımız, ya kendi hayatında ilerleyen rutini. Yani bir şeyleri kontrol altına alamıyorum. Benim dışımda gerçekleşiyor ve bu da bana bir üzüntü veriyor diyor. Yani belli bir noktadan sonra demek ki hayatsal gayelerde de bu ilahi planda da kişinin size belki tam anlamıyla gelmesine, entegre olmasına maalesef ki olamamasına sebebiyet veren durumlar var. Ve bu yüzden de beklentilerin boşa çıktığı bir hayal kırıklığı var burada arkadaşlar. Karşılıklı da olabilir.
Sizin tarafınızdan da olabilir ama bu kişide de bir hayallerin, beklentilerin boşa çıkma durumu var yani. Belki çok farklı bir ilişki bekliyordu. Belki istediği şeylerin yansımasını bulacağını düşünüyordu. Ya da bir şeyler umduğu gibi olmadı. Burada bir boşa çıkma durumu var. Evet ama biraz da böyle kontrol dışında sanki gerçekleşmiş. Yani hani siz belki onun beklentilerini boşa çıkardınız ama burada suçlamıyor yani. Kontrolümüz dışındaydı diyor. İstemeden oldu gibi de diyor olabilir. Ve burada sizinle ilgili durumları biraz zamana bırakma niyeti var. Bu kişi de zaten biraz evvel kendi enerjilerinde de bir erteleme, sabırla bekleme, akışta olma vardı. Aynı şeyi burada da verdi. Aranızda şu an her ne yaşanıyorsa zaman kazanmak ve sürecinizi uzatmak adına arkadaşlar, fırsatları kaçırdığını bilse dahi bu kişi biraz sürecinizi zamana bırakmak istiyor. Doğru zamanı bekliyorum. Çözemediğimiz mevzular var. Şu anda yarıda kalan, cevaplanmayan sorular ve mevzular var. Şu anda sürece hiç dokunmadan zamana bırakıyorum. Biliyorum bazı fırsatları kaçırıyorum ama bazen de bu erteleme, bazen de bu zaman kazanma ya da zamana bırakma bizim işimize gelebilir. Evet, süreci uzatıyorum. Basiretsiz ve tembel kalıyorum ama bu zaman bize gerekli. Belki de bir şeylerin ilacı zaman olacaktır diyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde geldi. Peki bu insanın korkularına bir bakalım arkadaşlar. Bu insan nelerden korkuyor ve neleri engel olarak görüyor aranızda? Gel bakalım. Tılsım Şövalyesi. Adım atmayı, korumayı, kollamayı zor görüyor olabilir. Ve aklınızdaki kişi muhafazakar biri ise arkadaşlar, belki de hani aranızda böyle dini, hayata bakış açısı, yaşam tarzı, ailevi bir takım farklılıklar da bu kişinin korku sebebi olabilir. İşte ailelerin uyuşamaması, dini inançların uymaması, hayata farklı pencerelerden bakmak. Ya da şu an yanınızda olamayacak belki, korumak, kollamak, hani bunu yapması gerekiyor ama yanınızda değil, yanınızda olamıyor, koruyamıyor, kollayamıyor. Bu da belki bir korku ya da engel sebebi olabilir. Bir bakalım. Evet ve şu an başka şeyler için emek vermesi gerekiyor olabilir bu insanın arkadaşlar. Hesse kartı ile birlikte aslında duyguların karşılıklı olduğunu bize söylüyor. Ama işte emek verme noktasında belki de bu insanın dikkati farklı noktalarda olabilir. Çaba ve emek isteyen farklı durumlar olabilir. Aslında sizinle romantizm de istiyor ama belki de işte korkusu ve engeli de bu olabilir. Belki romantizmi yaşamayı bilmeyen biridir bu insan. Belki duyguların karşılıklı olmasını hiç tatmamış bir insan olabilir. Yani belki sadece kendi sevdi bugüne kadar. Ama karşı taraf onu hiç sevmedi, ona hiç değer vermedi. Ama ta ki sizle tanışana kadar. Belki siz bu karşılıklı olma halini ona yaşattınız. Yani ben de seni seviyorum, ben de seni değer veriyorum şeklinde ilk defa bu duyguyla karşılaştıysa Bu duygunun vermiş olduğu bir afallama da olabilir arkadaşlar. Ve belki siz bu insanda karar kılıp bu aşkta çok inatçı, tutarlı, hırslı davrandıysanız bu da bu insanı şaşırtmış olabilir. Bunu da belirteyim. Böyle de bir durum var arkadaşlar. Ama gerçekten sizi dürüstçe seviyor. Hesse kartı. Burada karşılıklıdır duygular. Dürüstçe sevdiğini söyler. Ve aynı zamanda tekrar bir şeylerin canlanacağını da bize belirtir arkadaşlar. Evet. Ve burada bir diğer korku ve engel olarak şunu düşünüyorum. Bu kişinin size bile ve bile isteye yaptığı bir hareket olmuş, bir söz olmuş. Yani bunu stratejik olarak yapmış olabilir. Bilinçli bir şekilde yaptığı bir şey yüzünden utanç duyuyor arkadaşlar. Ve bu utancını nasıl telafi edeceğiyle alakalı bir korku var şu anda. Belki şu anda bu blokaj oluyor aranızda. Yani nasıl telafi edeceğim? Bir yanlış yaptım. Şu an utanıyorum bundan. Keşke yapmaz olaydım. Nasıl toparlayacağım şeklinde düşünüyor olabilir. Belki bunu düzeltmesi için çok romantik ve gerçekten somut bir adımla, bir teklifle gelmesi lazım. Bunu yapamıyor belki. Bu bir korku. Nasıl yaparım şeklinde. Yani karakterinde böyle bir durum yoksa. Romantizm gibi, adım atmak gibi, bir şeyleri eyleme dönüştürüp somutlaşmak gibi. İşte burada tıkanıp kalıyor anladığım kadarıyla. Aranızda yalnız gerçekten görünmez bir bağ var arkadaşlar. Ne olursa olsun. Yani kişinin ikilemli durumlarına rağmen ki belli ki korkularında kafasını karıştıran, gözünü kapatan, onu ikileme sürükleyen kararsızlıkları var. Yönünü seçemiyor bu kişi. Adım atmaktan kaçıyor. Belki şu da olabilir. Gergin bir ilişkiniz varsa arkadaşlar, bundan korkuyor, çekiniyor olabilir. Ya da bu kişi şu anda gözlerini gerçeklere kapatmayı tercih ediyor olabilir. Ya da şu an kendini size açamayacağı bir durumdadır. Yani kendi özel hayatıyla ilgili bilgi veremeyecek, sizinle bir şeyler paylaşmaya uygun bir ruh halinde olmayacak. Yani öyle bir durumu varsa bu da bir korku yaratıyor olabilir anladığım kadarıyla. Ama aranızda gerçekten çok yoğun bir kozmik bağ var. Bunu söyleyeyim. Ve bu kişi bencil bir insan arkadaşlar. Bu insanın aranızda yarattığı en büyük bariyer aslında bu bencillik. Ve bu da insanda korku yaratıyor olabilir bu kişide. Yani ben zaten çok bencilim. Yani ben belli bir saatten sonra zaten kendi istek ve ihtiyaçlarımı öne alıyorum. Dolayısıyla hani bir şeyler kötüye gidebilir. Yine aramız gerginleşebilir. Yine öfke patlamaları olabilir. Zaten karara gelemiyorum. Çok yoğun kararsızlık yaşayan biriyim de diyor olabilir. Ve bir kısmı için de aranızdaki çok tutkulu ve güçlü bir ilişki ise ki Sunit kartında tutku dolu güçlü bir ilişki vardır. Bunun vermiş olduğu bir korku vardır. Yani bu duygunun onu yıpratacak oluşu, bunun onu hayatındaki değişik alanlarda zorlayacak oluşu da bir engel olabilir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ve bunun dışında bu insanın bir diğer korkusu tılsımasıyla birlikte aslında güven vermek, adım atmak, size bir şey sunmak. Belki de şu anda sunacağı bir şey olmadığını düşünüyor olabilir. Doğru zaman olmadığını düşünüyor olabilir. Kartlarda ne demişti? Doğru anı bekliyorum, doğru hamleyle gelmek istiyorum diyordu. Haksızlık yaptığının farkında. Belki bunu toparlayamıyor. Somut bir adımla gelmesi lazım ama işte belki maddiyata uygun değil, zamanı yok. Türlü türlü sebeplerden dolayı bunu toparlayamıyor. Bu yaptığı haksızlığı toparlayamıyor. Ama yine de çiçekler kartıyla birlikte bir iyimserlik var arkadaşlar. Kesinlikle bu kişi bir iyimserlik içinde her şey yoluna gireceğine de inanıyor. Evet, böyle bir durumu da var. Ve bu kişinin diğer bir korkusu sizin onu başkalarıyla kıyaslıyor oluşunuz ya da bunu kıyaslayacak oluşunuz. Burada da ne devreye giriyor? Özgüven. Burada da ne devreye giriyor? Ben ona yetebilir miyim, yetemez miyim? Kişi çok yoğun bir şekilde bunun üzerinde duruyor. Bu konuyu kafasından atmak istese de yapamıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bir diğer korku sebebi de burada bu kişi önceden sevdiği bir başka insanı kaybetmiş olabilir. Belki bu yüzden ikili ilişkileri aşka tövbe etmiş olabilir ve sizi de aynı şekilde kaybetmek istemediği için bir korku yaşadığını söylüyor. Yani bu insanda bir kaybetme korkusu var. Bundan dolayı da bu şekilde olabilir. Ve bir diğer durum arkadaşlar, bu insan sorumluluktan kaçan biri olabilir. Yani işler artık ciddiyete dökülmeye başladığında ben bir şeyleri yapamam deyip güvensizlikle kaçan biri olabilir. Sorumluluk bu insanın korktuğu bir diğer nokta. Ve diğeri de değnek sekizlisi olarak verdi. Bu kişi ani hareketlerden, ani iletişimlerden, ani ilerleyişlerden, yani ani olup onun düzenini bozmaya yönelik her türlü durum, tutum, kişi ile ilgili korku çalıştıran biri bana kalırsa. Çok yoğun iletişimi sevmeyen, çok yoğun iletişim olduğunda korku çalıştırıp kendini geri çeken, tedirgin olan biri olabilir. Ve aynı zamanda burada yolculuk durumunu verdi. Belki bu kişi uzak bir yere gitmesi gerektiğini düşünüyor. Belki ayrı yerlerde oturuyorsunuz. Uzak mesafe ilişkisi yaşamaktan korkuyor olabilir. Bunun vermiş olduğu bir korku ve engel de var gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde geldi. İnşallah sizlere faydalı olmuştur arkadaşlarım. Bir de anahtar kart alacağım. Sonra da bir cevap alacağım kitaptan.
Evet, 31 numara geldi. Mutluluk dedi. Mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Artık olana değil, daimi olana gönüllü ol ve iç huzurunu koru. Evet, yine aynı şeyler. <laughs> Söylediğimiz şeyler aslında. Az insan, az eşya, bolca huzur arkadaşlar. Seçici olmak çok önemli. İnsan ilişkilerinde kalite çok önemli. İyi bir iletişime sahip insanla her sorun açılır, her kapı açılır. O yüzden bana kalırsa iletişimi iyi olan insanları hayatınıza alın. Ve aynı zamanda da her anlamda seçici olmakta fayda var diyorum ben. Evet, şimdi bir soru sorunuz lütfen ya da bir niyet tutunuz. Bir cevap seçeceğim sizin için. Evet, şöyle bir cevap geldi. Kendini bunun için mi yoracaksın? Kendini bunun için mi yoracaksın? Evet, yorumu size bırakıyorum arkadaşlar. Sorunuza ya da niyetinize göre istediğiniz şekilde yorumlayabilirsiniz. Umarım her şey gönlünüzce olur en kısa sürede. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda sizleri tekrar burada bekliyor olacağım arkadaşlar. Gelmeyi unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.